Tarih boyunca bazı diktatörlerin iktidarları ve kişilikleriyle çelişen tuhaf takıntıları ve alışkanlıkları olduğu biliniyor. Bu takıntılar, onların psikolojik durumları, korkuları ve hatta zevkleri hakkında ilginç ipuçları sunuyor. Adolf Hitler hijyen konusunda takıntılı olduğu, sık sık ellerini yıkadığı ve temizliğe aşırı önem verdiği biliniyor. Sanat ve mimariye olan tutkusu, büyük ve gösterişli yapılar inşa etme arzusuna yol açmıştı. Dans etmekten nefret ederdi. Joseph Stalin'in paranoyak olduğu ve insanlara karşı derin bir güvensizlik beslediği biliniyor. Gece geç saatlere kadar çalışma alışkanlığı, çevresindekileri de bu tempoya uymaya zorlamasıyla biliniyor. Film izlemeye de oldukça düşkündü. Saddam Hüseyin'in temizliğe ve düzene aşırı önem verdiği, hatta misafirlerine bile galoş giydirdiği söyleniyor. Kendine olan hayranlığı, büyük ve gösterişli portreler ve heykeller yaptırmasına neden olmuştu. Kim Jong-il'in sinemaya olan tutkusu, binlerce filmden oluşan bir koleksiyonu olmasına yol açmıştı. Lüks ve gösterişe olan düşkünlüğü, pahalı içkiler ve yemeklere olan merakıyla biliniyor. Köpek eti yemeye meraklıydı. Idi Amin'in İskoçya'ya karşı garip bir hayranlığı vardı ve kendisini İskoçya kralı olarak ilan etmişti. Yüksek, rütbeli askeri üniformalara ve madalyalara karşı aşırı bir düşkünlüğü vardı. İtalyan diktatör Mussolini, kedi hayranlığıyla biliniyordu. Evinde çok sayıda kedi besler ve onlara büyük ilgi gösterirdi. Spor yapmaya ve özellikle eskrim ve araba yarışlarına meraklıydı. Roman diktatör Ceauşescu aşırı lüks ve gösterişe düşkündü. Altın kaplamalı musluklar ve kristal avizelerle süslenmiş saraylarda yaşardı. Aşırı derecede av merakı bulunmaktaydı. Dominik Cumhuriyeti'nin diktatörü Trujillo aşırı derecede kendini beğenmişliğiyle biliniyordu. Kendisine ait heykeller yaptırmayı ve isminin her yerde geçmesini sağlamayı severdi. Çok fazla askeri üniforma koleksiyonu yapmaya meraklıydı. Arnavutluk'un diktatörü Enver Hoca aşırı derecede paranoyak bir kişiliğe sahipti. Sürekli olarak casusluk ve ihanet korkusuyla yaşardı. Kitap okumaya ve yazmaya oldukça meraklıydı.